Katilin bizi taklaya getirdiği harita değil mi? Abi altın.
Evet abi. Evet abi, beni beni hatta kılıcı atarak kunduma getirdi. yedi oldum.
Aynen.
Abi dur aman. Sen katil değilsin değil mi abi? Güvenemiyorum sana bak.
Allah Allah, ya sen sen?
Abi yok ben... Aa!
<laughs> Abi şu anki yaşadığım keyfi anlatamam.
Hepinize merhaba, oyun portal'dan Selim abiyle birlikte katil kim oynayacağız abi, hoş geldin.
Ağaç bulduk be.
Abi o ses neydi?
You are innocent.
Abi ben de innocent'im de artık güvendiğim dağlara kar yağdığı için pek de innocent demene güvenmiyorum.
<laughs>
Çünkü biliyorsun ki en sonki videonda innocent demiştin bana ve beni arkadan kunduma getirmiştin abi. Sana demezler mi bu adam kundum king, sen nasıl kunduma getiriyorsun diye.
Aynı, aynısını sen de yaptın Sarp.
<laughs> O!
Ha. Dedektif öldü.
Abi dedektif hemen kurtaralım. Pardon, okunu alalım, ölsün.
Abi lan <laughs> bir, biri çok fena kunduma yat.
<laughs> Dedektif ölsün. O! Abi sen neredesin? Ben gerçekten innocent'im abi. Bana
Aa gördüm gördüm, katili gördüm.
Ba
Ayı kafalı mavi. Aa!
Ayı kafalı mavi mi?
Aynen, ayı kafalı mavi e, kıyafetli bir herif. Sarp o. Direkt öldür Sarp.
Şu mu?
Evet.
Bu mu? Yanında olduğum mu?
Hayır hayır, o değil, o değil, o değil. İleri git, ileri git.
Şu şu.
Rodi değil mi lan o? Evet.
Yok yok. <laughs> Şu mu abi bak dur.
<laughs> Gel gel. Hayır hayır, gel bak, ileri gel.
Şu mu? Ha bu değil mi bu?
Yok yok, o da değil, o da değil, o da değil.
Ha bunlar değilse tamam ya, biz şu an burada takılıyoruz. Kundumcu abi bu arada katil kim videolarını çok seviyorsunuz. Bayağı öküz gibi like atıyorsunuz. Biz de Selim abiyle birlikte oynuyoruz. Gerçekten çok...
Bak şu şu karşında bak, tepede. Tepede olan bak şu. Görüyor musun bak yukarıda.
Mavi olan.
Aynen aynen bak, aynen o baktın.
Tar Terbiyesiz. Gel lan buraya. Erkek sen gel lan. Ha dur ben altın toplayayım abi, ne yapıyorum ben? on tane mi toplamam lazımdı?
Aynen direkt onu kunduma getirsene Sarp.
Getireceğim abi, hazır bana. Aa. Abi ödüm kopuyor bak, yapma bunu bana.
Ya biri öldüğü zaman tam dibimizde çıkıyor şey.
O!
Sarp o gördün değil mi? A- anladın yani.
Gördüm gördüm, anladım anladım, tamam.
Tamam.
Sıkıntı yok abi. Ben yedi tane.
Kaç tane kaç tane var?
üç var abi, o çok kötü işte. dört. dört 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 dört. Abi bana güveniyor musun?
Abi sana güveniyorum. Alnının ortasına çak oku Sarp.
Takacağım abi, dur. Dur. Kundumcular, katili öldürmemiz lazım. Ama katil gerçekten uyuz bir şekilde buralarda takılıyor. Terbiyesiz katil.
Bak bak o karşında o o.
Kaçıyorum abi. Kaçıyorum, peşimden gelme.
Sen katili bilen tek kişi sensin Sarp.
Abi katili bilen tek kişi benim. Dur. Dur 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 dur. Abi beş oldu. O.
Abi iki, iki innocent kaldık yalnız.
Aa gel gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Gel gel orada altın var sağında ha.
Abi shift yaptım. Abi iki innocent kaldık, yapma.
Sarp.
Bu herif bizi öldürecek abi, söyleyeyim sana.
Öldüremeyecek Sarp.
Emin misin abi?
Gel gel öldürmeyecek ha öldüremeyecek. Senin şeyi bulman lazım Sarp.
İşte bulmam lazım da çıkmıyor abi, niye be? Ah yarasa.
Ha gel gel. Neredesin ki? Nereye gittin sen?
Ben uzaklaştım bayağı abi.
Sarp altmış saniyen kaldı. Hatta otuz sekiz saniye hadi. Kaçarsan da kurtuluyorsun ha.
Yok abi, biz delikanlı gibi.
Ama bulman lazım. Ok. Aa, nerede?
Aa burada burada burada.
Nasıl öldün sen?
Kılıcı attı kafama.
<laughs>
Abi gülme ya, gülme Allah aşkına gülme ya. Abi dokuz altınım olmuştu, bir tane daha alsam bitmişti ya.
Ay.
Ya kundumcu da abi ya. O kılıç atmayı da söylemiş bizimkiler. Taklitçiler, kundumcular. Ben ama bilmiyorum nasıl olduğunu hala.
Sağ klik değil mi abi?
Hani kılıç atma varmış da nasıl olduğunu gör. Aa!
Oha.
Bu mu lan? Ah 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 ah!
Ne oldu? Sarp ne oldu?
Bir insan bu kadar noob olamaz.
Ne oldu Sarp?
Önümdeydi katil, beni öldürdü abi. Oydu. Çok rahat öldürebilirken öldüm abi.
Ay. Ah be Sarp ya. Sende şey ok var mıydı?
Ya. Yok işte, dedektifin okunu aldım da. Abi ben sana talimat vereceğim. Şu an hala orada.
Tamam.
Of. Kılıç atarak öldürüyor ya. Abi şu an oraya gidemezsin. Sen altın topla. Ben katile bakıyorum.
Tamam beş tane altınım var. Tamam tamam ben altın toplayacağım abi.
Tamam. En kötü sana geri dön dediğim an dön, tamam mı?
Sarp. Tamam.
Ya abi çok noobçu öldüm. Kunduca bu noobluk için ne düşünüyorsun?
yedi tane altınım var.
Noobtilla diyebilirsiniz bana. Şu an şu an gitti abi. Şu an gitti abi.
Ve ben uzaktayım Sarp.
Vallahi dönemez misin oraya? Bak yok şu an.
Aa aldım.
Aldın mı? Heh, tamam tamam.
Aldım.
Abi hangisi olduğunu biliyor musun?
Yok bu değil değil mi?
Yok yok. Şu, abi gözünü seveyim.
Aa! Ya abi hani gitmişti o buradan geldi.
Nereden geldi?
Geldi.
Burada saklanmış mı?
Sak saklanmış Sarp.
Abi ben görmedim adamı.
Allah cezanı verdi. Beni tuzağa çektin Sarp.
<laughs> Abi cidden resmen seni tuzağa. Ben hiç görmedim adamı, biliyor musun?
Saklanmış oraya. Bak oraya girip saklanıyor. Gördün mü?
Gördüm gördüm. Nereye saklandığını gördüm. Abi çok pis kunduma geldik.
Allah cezanı vermesin.
Ama abi ilk el çok kötü öldüm. Bir altında alsam öldürecektim ben o herifi. Ya istersem saklanabilirdim. Herif kazanamazdı da biz daha geçen konuştuk. Saklanmakla oynanmaz bu oyun. A- altın bulacaksın, şekil yapmayacaksın değil mi abi?
Aynen Sarp. Aynen abi. Öyle saklanmayla olmuyor bu işler ya.
Saklambaç istesek Farm Hunt oynardık kardeş. <laughs>
<laughs> Oha beş tane altınım var lan daha ilk baştan.
Nasıl oldu o?
Bana maytap geçiyor oyun.
O! Garanti katil bu. Beni kovalıyor. Beni kovalıyor. Katil git. Katil git. Katil git. Katil git. Katil git. Abi arkandayım, benim yanıma gel lütfen lütfen lütfen.
Neredesin ya?
Ah.
altı tane var Sarp. dört tane altın var mı üzerinde? Birimiz bari ok alalım.
Atabiliyor muyum ki?
Atamıyor musun? Atarsın. Dur bakayım.
Bakayım. Dur bir bakayım. Atamıyorum abi.
Iıı!
Atabilsek basit olurdu ya. Korkuyorum abi.
Sarp.
Herkes burada altına alıyor. Ben istiyorum lan altını.
Sarp gidelim abi. Gidelim gel.
Gidelim de ha. De abi bizi tenhada öldürmesin bak katil.
Gel.
Oo!
Dedektif öldürüldü.
Abi burada kırmızı kırmızı tişörtlü. Kırmızı tişörtlü.
Dedektif miydin ya?
Yok. Ben ölmedim, ben ölmedim.
Of. Tamam.
Herkesi öldürüyor abi. Neyse tamam. Şey yap.
Tamam benim yedi tane altınım var abi. Ben oradaki altını aldım. Kırmızı tişörtlü mü?
Aynen. Şu an zaten ana mekanda abi, bekliyor.
Tamam beklesin oğlum. Seni bulacağım oğlum.
Oku yapayım, ben de indireceğim ona.
Aynen. Bu sefer kaçamazlar Sarp elimizden.
Kaçamayacaklar abi. Bak bak bak, terbiyesize bak nasıl. Aa! Abi.
Kaç kişi kaldı ya? sekiz kişi.
Bize oradan şey atıyor, kılıç atıyor terbiyesiz Alex.
Dur, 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 dur.
Kılıç attı bana, kılıçtan kaçtı. Kılıçtan kaçtı Sarp Atilla.
Sarp son altın.
Abi benim de üç tane kaldı, hadi be.
Sonra gidip oya getireceğiz Sarp.
Abi indireceğiz. Sakın kaçırma abi, sakın bak.
Yok yok kaçırmayacağım ya. Kaçırır mıyım?
Bu sefer Murder'ı kunduma getireceğiz.
Aynen. Bu sefer elimizden kaçamaz arkadaşlar.
Murder, murder, murder. Aa.
Aa, abi korktum ha.
Bir altınım kaldı Sarp.
Abi nerede ya? Buralarda yok ki altın abi.
Oo.
Bitirdin mi?
Tamam Sarp. Nerede o?
Aa.
Are you win?
Öldürdüler abi. Ama biz öldürecektik.
Oh.
Neyse abi.
Neyse abi. O da.
Kazandık sonuçta, you win'i dedi.
Uh.
Ama abi şaka maka cidden hani kolay bir oyun değil ya Innocent için.
Değil mi?
Aynen. En güzeli dedektif olmak abi.
Değil mi ya?
Aynen. Abi Innocent.
Ya. Ya niye innocent?
Suçsuzuz demek ki abi.
Ya olmaz ama.
Suçlu mu olsaydık abi?
Ya katil olmak daha zevkli değil mi Sarp?
<laughs> Daha zevkli abi.
Çat diye bir koyuyorsun.
Aynen. O ne oluyor lan?
Oha.
O abi altın bulalım öküz gibi.
Aynen bayağı bir araştırmadayım zaten şu an ya.
Araştır abi. Hoppa, buradan bir kez düştüm, bir daha düşmem kardeş. İki altınım var taktici.
Ata binemiyor muyum?
Oo!
Oha öldün mü lan?
Öldüm abi.
Nasıl öldün ya?
Kız, katil kız. Altı mavi, altı mavi, yeşillimsi böyle.
Kız katil. Katil kız.
Katil kız abi, bu katil. Hop bu ne lan? Katil.
Altı yeşil mi dedin?
Evet, saçları açık kahve. Abi o, o abi kaç, kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç.
Geliyor mu?
Oo, geliyor abi, geliyor, sana kılıç attı. Kaç kaç, aynen aynen aynen, dümdüz koş abi, dümdüz koş, dümdüz koş, dümdüz koş. Dümdüz koş.
Oo.
Koş koş koş, arkana bile bakma. Koş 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 koş. Sağ, sağ sol yap.
Nereye gideceğim?
O, o yoksa kılıç atar. Hala peşinden geliyor. Koş abi. Tam bıraktı seni. Oh be. Oo abi. Çok korktum ya. O ne abi?
Taklaya getireceğim onu.
Oo!
<laughs>
Tarihin en noob takla gibi fareye peyniri koyarsın gelir pat diye kapana sıkışır ya, aynı altına giden Uber noob'un taklaya gelişi. Kundumcular, taklacılar ne düşünüyorsunuz?
O kendi kendine bak.
Cidden Takla King'in şu noob'luğu hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Gerçi bu bölüm ben de çok noob'um da.
Çok fena taklaya geldim Sarp.
Abi nasıl böyle bir noob olabildin abi?
Çok fena taklaya geldim.
<laughs> Hadi bakalım abi, girdim.
Aynen yapıştır.
Abi çok eğlenceli bir oyun mod da biz çok noob'uz hala ya.
Sarp ya.
Nasıl bu kadar noob'uz abi?
Harbiden taklaya ya.
Bakayım ya, taklitçiler, kundumcular çok fazla yorum atacak bu bölümde. Ya Noob Tille yazacaklar ya da Noob King.
Noob King.
Öküz gibi yorum gelecek.
Taklaya geldim.
Hoppa, bu bir.
Hadi bakalım arkadaşlar. Oğlum nerede?
Ver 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 ver.
Nereden kaçıyorsun? Neredesin lan?
Ben ana mekandayım. Dedektif burada. Eyvallah dedektif.
Vay. Hadi bakalım.
Dedektif.
Oğlum altınlar ne tarafta ya?
Abi altınlar değişik değişik yerlerde çıkıp duruyor. Bak deli oluyorum, anlıyor musun abi?
Taklaya geldim.
Dedektif sakın bir danalık yapıp normal bir insanı öldürme. Sonra kunduma gelirsin.
Taklaya <laughs> lan. Dedektifi öldürmüştüm ya Sarp, hatırlıyor musun?
Abi ya ne komikti o ya.
Aynen ya.
Tam bir Uber Noob Takla King'in drama adlı çalışma gibiydi değil mi?
Ya bir dakika oğlum, bu bizim oynadığımız harita değil mi?
Nasıl yani abi?
Yani katilin bizi taklaya getirdiği harita değil mi? Abi altın.
Evet abi. Evet abi, beni beni hatta kılıcı atarak kunduma getirdi. yedi oldum.
Aynen.
Abi dur aman. Sen katil değilsin değil mi abi? Güvenemiyorum sana bak.
Allah Allah, ya sen sen?
Abi yok ben... Aaaa!
<laughs> Abi şu anki yaşadığım keyfi anlatamam. <laughs>
Kundumcular son elde zaten videoyu noktalıyoruz.
Arkadaşlar bu deli troll için deli bir like.
Ya sen değilsen diyor. Abi ilk defa sekiz altını çok kısa bir sürede toplamıştım ya.
Aynen.
Ya kundumcular gördünüz, çok hızlı bir şekilde altın toplamıştım ilk defa ya. Abi dokuz altınım olmuştu.
Aynen.
Eğer sen olduğunu hissetsem direkt oku çekip sana sıkardım da sıkmazdım gerçi de. Abi ne biçim çıkartıp kestin ya.
<laughs> Ulan Sarp. Çok fena.
Ama bir gün abi sen bana saf ben katil değilim desem bile oku çekip sana vuracağım abi. Oh, oh abi. Oh. Neyse ben sana vur demeyeceğim ya. Ya çok pis troll yedim ya.
Oha.
Oha, dedektifi öldürdüler.
Aynen.
Ne yapıyorsun abi?
Ne oluyor lan?
Ne ne abi?
Lag var.
Abi altı kişi kaldı, yapma.
Lan niye lag var?
Lag yok abi. Uf.
<laughs> Tam, tam gelişine değil mi Sarp?
Aynen. Tepede ya çoğu. Tepeye çıkman lazım abi.
Of.
Oo, oku çeker çeker. Oo, dikkat et.
Sıkıyorlar.
O oradan tepeye çık abi, bak şuradan merdivenlerden yukarı çık ki. Aynen dümdüz git.
Oo!
<laughs>
Çok fena öldüm ya.
Ya Kudu şaka maka yani bu, sakın bu sosyal medyada yaymayın bu trolü.
Ama Sarp, Sarp. Arkadaşlar caps istiyorum. Caps, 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 caps.
Ya, ya abi olacak iş değil, ben kabul etmiyorum bunu ya. Ya ilk de ilk defa
Twitter, Instagram alayından gönderin arkadaşlar. Caps.
İlk defa müthiş bir şekilde altın topluyorum. Adam geliyor ya sen değilsen tat diyor, sonra ağzımın ortasına vuruyor kılıçla.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Sonra bir de gülüyor ya abi. Neyse kundumcular belliydi böyle bir şey olacağı çünkü aşırı noob'tum ben bu bölüm ayrı bir noob'tum, başıma bir şey geleceği belliydi yani.
<laughs>
Ee, <laughs> umarım keyif almışsınızdır. Selim abinin kanalında çektiğimiz katil kim videosunu izlemediyseniz onu da izleyin kesinlikle. Sağ üstteki karta tıklayarak çok güzel bir videoydu. Cidden çok güzel bir videoydu. Orada da troller çoktu. Bunda da gene bir troll oldu. Neyse kendinize çok çok iyi bakın. Takla King'e abone olmayı unutmayın. Tabii ne kadar daha çok abone istiyor bilmiyorum. Doymuştur herhalde artık.
Herkes, herkes bana oldu.
<laughs> Hoşçakalın.